Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme bölümünde işletme, ekonomi, finans, muhasebe gibi temel dersler aldım. Bu derslerin yanı sıra daha özel alanlarda bankacılık, denetim, yönetim bilişim sistemleri gibi başka diğer dersler de alma fırsatı buldum. Bu derslerin dışında üniversitenin ortamının sağladığı bir aslında avantaj, öğrenci kulüplerinde görev aldım. Çalıştığım kulüpte teknoloji koordinatörlüğünü görevini yürüttüm. Kariyer günleri, gönüllü çalışmalar, teknoloji fuarı gibi organizasyonları düzenleme fırsatı buldum ekip arkadaşlarımla beraber. Üniversitede bu bölümde zorunlu staj olmamasına rağmen ben mezun olana kadar her sene bir staj yaparak farklı bir kurumda, farklı bir departmanı gözlemleme, deneyimleme, çalışma fırsatı buldum. Dolayısıyla hem eğitim hayatı anlamında bana fayda sağladı hem de sosyal ortam ve iş hayatına uyum sağlama konusunda yararlı oldu.